Açıkçası 19 Mart süreci geçtiğimiz dönemdeki saldırılarla beraber değerlendirilmesi gerekiyor. Biliyorsunuz 2016'dan itibaren Türkiye'de demokrasi peyderpey rafa kaldırıldı. Öncelikli olarak belki Kürt mücadelesi açısından böyleydi. Gençlere yönelikti. Bizim daha çok dillendirmiş olduğumuz mülakat değil liyakat ifadesinin aslında şöyle bir gerçek var. Bu mesele daha çok gençlerin meselesi. Çünkü ataması yapılmayanlar ve yapılamayacak olanlar gençler oluyor. Bu mesele, yani yandaşlık ilişkisi üniversite düzeyinde dahi en ufak bir basın açıklamasına katılmış olan insanların, bir gözaltı yaşamış olan insanların kamuda bir göreve başlayamamaları anlamına geliyor. Mülakat dediğimiz şey böyle bir şey yaratıyor. Dolayısıyla çok uzun süredir devam eden bir saldırı hali var. İşte güvenlik soruşturmalarından tutun da işte bu en son mülakat meselesi de insanların aslında çalışma hakkını ortadan kaldırıyor. Biliyorsunuz işsizliğin çok yüksek olmuş olduğu bir ülkede yaşıyoruz. İşsizlikle birleşince ciddi bir yoksullaşmaya doğru götürüyor. Çünkü her işsiz bir hanede o haneyi gittikçe yoksulluğa doğru çekiyor. Ekonomik olarak ciddi bir kriz hali yaşanmaya başladı ve 2016'dan itibaren sürekli geriye gidiyoruz biz emekçiler olarak. Geldiğimiz noktada kamu emekçileri açısından yoksulluk sınırının yarısının altında, hatta zaman zaman çok daha altına düşen oranlarda ücretler almak durumunda kalıyoruz. İşçilerin durumu çok daha ilginç. Geçim ücretine dönüşmüş bir asgari ücret var karşımızda. Çünkü çalışan işçilerin %50'sinden fazlası asgari ücret çevresinde çalışıyor. Yine bu asgari ücret zamın yapıldığı gün dahi açlık sınırının altında kalıyor. 12-13 yıl önce 2008'lerde ilk emeklilik yasası tartışıldığında, geçtiğinde daha doğrusu öncesinde başlamıştı tartışmalar. Mezarda emeklilik anlamına geldiğini söylemiştik bunun ve karşı çıkıyorduk. Bugün artık insanlar emekli olamıyorlar, gönüllü olarak 65 yaşını beklemek durumunda kalıyorlar. Çünkü emekli olduklarında aldıkları ücretin de zaten yoksulluk sınırının çok altında olan ücretlerinin de ancak 1/3'ünü alabiliyorlar. Ve 2008'de çıkan yasa gereği 2008'den sonra başlayan insanlar çok daha düşük ücretlerle emekli olmak durumunda kalacak sistem böyle devam ederse. Bu tür özlük ve ekonomik bir saldırı yaşanıyor. Ciddi bir yoksullaşma yaşanıyor. Bu yoksullaşmanın da görünmemesi tabii büyük bir etken olarak bir kenarda duruyor. Bu iktidarın yönetememe meselesi çok net ortada duruyor. Bir tarafıyla da savaş politikaları ve rant politikalarıyla süslenmiş bir iktidar yürütme hali var. Aslında bu bahsettiğimiz süreçlerin tamamı Bir yönüyle de kurumların içini çürütüyor, kurutuyor ve insanların kurumlara olan güvenini de ortadan kaldırıyor. En başta adalete olan güven kalmamış durumda, eğitime olan güven kalmamış durumda. Biliyorsunuz Yeni Doğan çetesiyle çokça gündeme gelen sağlığa olan güven ortadan kalkmış durumda. Yani hangi kuruma bakarsak orada bir güven sorunu yaşanmaya başlanıyor. Bu yangınlar döneminde hatırlarsanız denetim mekanizmalarının çalıştırılmama hali de çok açık bir şekilde kendisini gösterdi. Güvensizliğin hiç de haksız olmadığı gerçeğiyle yüzleşmek durumunda kaldık. Sözü kurulmaya başlandığında savunulacak hiçbir tarafı yok bu politikaların. Bunun karşısında söz söyleyebilecek olanlara da ciddi bir baskı uygulanmaya başlandı ve en ufak bir muhalif ses gözaltı ve tutuklamayla karşı karşıya kaldı. Son bir yılda gazeteciler sırf gazetecilik yaptıkları için, bir haber ortaya çıkarttıkları için hak, hukuk, adalet vurgusu yapmış olmaktan kaynaklı İstanbul Barosu'na yönelik bir saldırıya dönüştü. TÜSİAD bile açıkçası yaşanan süreçle ilgili söz kurmaya çalıştı. Onların dahi ki biliyorsunuz bu sistemin içerisinde sermaye ile iktidar her zaman yan yana yürürler ve her şartta bir anlaşma halindedirler. Birbirlerini destekleyen bir halde gider. Oranın sözüne karşı bile bir tahammülsüzlük hali ortaya çıktı. Kürt halkına yönelik saldırılar hiç hız kesmeden aynı şekilde devam etti. Geçmişten bugüne gelen saldırılar devam etti. Özellikle Kürt halkının yaşamış olduğu illerde seçme seçilme hakkı 2016'dan itibaren rafa kaldırılmıştı. Her seçim dönemi sonrasında seçilebilirlik onayı da aynı kurumlar tarafından, aynı iktidar tarafından veriliyor olmasına rağmen seçimden hemen sonrasında sırf seçilmiş olmaktan kaynaklı insanlar cezaevine girmek durumunda kaldı ve yerlerine de kayyumlar atanarak bir süreç yaşandı. Ve bütün bu süreçlerin hiçbirisinde hukuksal veri ortaya konulmadı. Konulanlar da halkın vicdanında kabul görmedi. Dolayısıyla takriben 9-10 yıllık bir süreci biz bu şekilde yaşadık ve 19 Mart'ta ortaya çıkan tepki aslında bu süre boyunca ortaya çıkan sorunlara karşı tepkinin bir yansımasıydı. Gençlerin özellikle alana giderkenki ifadelerinde şu çok açık görülüyordu. 19 Mart'taki gözaltılar, işte Sayın İmamoğlu'nun, yine Sayın Şahan'ın, Beylikdüzü Belediyesi'nin işte belediyesine yönelik saldırılar ifade ediliyordu elbette. Ama asıl başka bir şey daha söylüyorlardı. Biz geleceğimizi göremiyoruz diyordu çocuklar.
Geleceklerini göremiyorlar çünkü geleceklerinin karartıldığını görüyorlardı. Bir tarafıyla eğitim aldıkları alanlarda ciddi bir baskılama ve bilimsellikten uzaklaşma, nitelikli eğitim tartışmalarının olabildiğince rafa kalkmış olduğu, bir avuç tarafından ancak ulaşılabilir olmuş olduğu şartlarda tepkilerini çok açık bir şekilde alana çıkarttılar. O gün ve sonrasında gençliğin bu kadar güçlü bir şekilde alana geçişi ve o coşkusu çok uzun süredir baskılanmış ve sokakta, alanda maalesef bulunamama hali, gemileri yakmak gibi belki değerlendirilebilir. Bu şekilde bir alana çıktı gençler. Sadece gençler yoktu elbette o sürecin içerisinde. Bu ülkede kime sorarsanız sorun, bu iktidarın özellikle son yıllarda yürüttüğü politikaların ülkede yaşayan, emeğiyle geçinen tüm kesimleri zora soktuğunu ve hiç kimsenin aslında geleceğini tam olarak göremediği bir sürece doğru ittiğini söylüyorlar. Bir tarafıyla Saraçhane'de bu tepki ortaya çıkmıştı. Bir tarafıyla da ben aynı döneme yakın Nevroz alanlarına da bakmak gerektiğini düşünüyorum. Nevroz alanları da uzun süredir olmadığı kadar belki çok güçlü bir kalabalıkla karşılandı. Artık insanlar bir barış talebinde bulunuyorlar. Bir barış ortamı olmasını istiyorlar. Çünkü savaş ortamı emek mücadelesini de, savaş ortamı demokratik talepleri de görünmez kılıyor. Çünkü savaş ortamı iktidarlar tarafından çok kendi otoriter yönetim biçimlerini halka kabul ettirmenin zemini olarak da değerlendiriliyor. Yani her krizi bir fırsata çevirme halleri elbette ki en büyük krizleri savaş ortamı yaratıyor ve bunu da çok ciddi fırsata çeviren iktidarlarla karşılaşıyoruz biz. Dolayısıyla ciddi bir talep vardı, barış talebi, demokratik toplum talebi vardı. Yani demokrasi talebi vardı. Şimdi demokrasi talebi Saraçhane'de seçme seçilme hakkına yönelik saldırıyla beraber kendisini açığa çıkarttı ama çokluydu talepler. Ama aynı şekilde Nevroz alanlarında da bu ülkedeki yaşayan bütün halklar tarafından demokrasi talebi kendisine vücut buldu. Aslında genel grev, genel direnişin elbette koşulları var. Aslında objektif koşulları oluşmuş durumda. Ama emekçilerin, işçilerin örgütlülük düzeylerine baktığımızda bunun oluşturulması biraz zaman alacak gibi görünüyor. En nihayetinde biraz önce bahsetmiş olduğumuz politikalar bir tarafıyla da örgütlenmenin önünde engele dönüşmüş durumda. Düşünün ki bu ülkede özelde çalışan işçilerin sadece %7-8 arasındaki bir oranı örgütlenebilmiş durumda. Sendikal haklardan yararlanabiliyorlar. Kamuda çalışanların da %8'i. Dolayısıyla topladığınızda %15'e denk geliyor. İşçiler açısından Sendikal haklardan yararlanabilme, toplu iş sözleşmesi yapabilme hakkı. Kamu emekçileri açısından biraz daha oran yüksek gibi görünüyor ama gerçekte bunun öyle olmadığını hepimiz biliyoruz. Çünkü her iktidar geldiğinde kendi yandaş sendikası ile aslında emekçilerin içerisinde bir Truva atı formatında kurumlar yerleştirdi ve maalesef oradan doğru da emekçilerin üyelikleri bir örgütlülüğe dönüşmüyor. Şimdi bu kadar krizin yaşanmış olduğu dönemde, bu kadar sorunun yaşanmış olduğu bir dönemde kendisine sendika diyenler, kendine konfederasyon diyenler 19 Mart döneminde de sokağa çıkmamayı örgütlediler. Bir iş bırakma meselesini tartıştığımız dönemde öğrenciler boykot gerçekleştirince öncelikli olarak dedik ki Eğitim Sen üzerinden en azından o öğrencilerin sıkıntı yaşamaması için öğrencilerin yanında olmak zorunda olması gerektiği için akademisyen arkadaşlarımızın, üyelerimizin bu boykot sürecine destek verebilmesi açısından bir grev kararı alalım. Çünkü bir grev kararı almak, onu örgütlemek de bizim açımızdan sorumluluk aynı zamanda. Bir iş bırakma kararını aldığınızda siz en azından bir iki ay çalışmadan onu örgütleyemiyorsunuz. Biz onu 13 Ocak'ta evet 3-4 gün içerisinde bir iş bırakma kararı aldık, örgütleyebildik belli bir düzeyde ama onun öncesinde bir 30 Kasım miting sürecimiz vardı. Çok yoğun bir çalışmayla yürütmüştük o çalışmayı. 60'tan fazla ilde özellikle MYK düzeyinde çalışma yürütmüştük. Bölgelerdeki şubelerimizin çalışmalarını da ayrıca ifade edeyim size. 3 aya yakın bir çalışma yürütülmüştü zaten. Onun üzerinde aslında bir iş bırakmaya gidebildik. O olmadığında karar alıyorsunuz ama o kararın karşılığı çok ortaya çıkmıyor. Bizim açımızdan genel grev her günkü tartışmamızdır. Genel grev, genel direniş hattı esastır diyoruz. Bunu ama sadece bir konfederasyon üzerinden yapmak çok mümkün değil. Zaten o genel grev olmaz. Bunun için de diğer konfederasyonlarla bir iletişim haline geçiyoruz ve zaman zaman görüşmelerimizde genel greve doğru bir davette bulunuyoruz. Hem kendi içimizde bir örgütlülüğü oluşturmak üyeler açısından ve emekçiler açısından hem de farklı konfederasyonların da bu süreci içerisine girmesini sağlayabilmek açısından biraz zamana ihtiyacı var. Açıkçası biz de genel grevi gerçekleştirmeyi çok isteriz. Dönemin ihtiyacı olduğu çok açık ama bunu örgütlemek önemli. Örgütleyemediğinizde maalesef istediğiniz şeye ulaşmıyor genel grevde. Bir direniş hali, genel bir direnişe dönüşme hali var ama onu da örgütlenmeye ihtiyacı olduğu gerçeği ortada. Özellikle tüketimden gelen gücün kullanılması noktasında boykotlar, elbette tepkinin örgütlenmesini sağlamaya yönelik çalışmalar bir tarafıyla değerli ama sadece onunla gidebilecek bir süreç olmadığı da ortada. Bütün süreçlerle beraber değerlendirmek gerekiyor. Bu yıl 1 Mayıs'a giderken daha büyük bir sorumluluğumuz var. Ortaya çıkmış olan ciddi bir kitlesel tepki var. Bu tepkinin örgütlenme hali var. 1 Mayıs'ta buluşmak önemli. Buluşamama riskine girme şansımızı görmedik açıkçası. KESK uzun yıllardır sendikal bürokrasiye düşmemek adına, çünkü çok riskleri var, çokça sendikal bürokrasiyi çevremizde görüyoruz. Kendimizi olabildiğince bunun dışında tutmak için tedbirler almaya çalıştık. Bu tedbirlerin en başında meclisler sistemimiz geliyor. Biz hem iş kolları bazında hem de KESK Konfederasyon düzeyinde meclisler üzerinden kararlaşmalar yürütüyoruz. En alttan en işte genele kadar bu süreci yürütmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bu meclislerde yapmış olduğumuz tartışmalarda en çok konuşulan şeylerden birisi bu. Bu dönem daha büyük bir sorumluluğu var sendikaların, emek örgütlerinin. Hem Saraçhane'deki demokrasi talebinin görülmesi, oradaki örgütlülüğün, hem gençlik örgütlülüğünün gelecek derdiyle ilgili ortaya çıkışı ve iddiası, hem Nevroz alanlarındaki emekçilerin iddiaları ve taleplerinin bir araya gelmesi gerekiyor. Belki evet biz Nevroz'dakini, Saraçhane'dekini, üniversite önlerindekileri ve emekçileri, fabrikalardaki, kamu işyerlerindeki emekçileri birleştirecek bir 1 Mayıs gerçekleştirmek durumundayız. Bizim açımızdan 1 Mayıs, 2 Mayıs'tan sonrasına ne katıyor meselesi üzerinden tartışılıyor. Bir gün üzerinden tanımlamıyoruz. Bizim açımızdan 1 Mayıs, 2 Mayıs ve sonrasına güç katacak bir buluşmanın oluşturulması gerekiyor 1 Mayıs'ta. Hedefimiz de bu. Talepleri de buradan doğru güçlendirmek istiyoruz. En büyük talebimiz, evet, adalet talebimiz var, barış talebimiz var, demokrasi talebimiz var ve emeğimizin hakkını alma talebimiz var. Bu talepler üzerinde şekillendik ve 81 ilde, bütün illerde 1 Mayıs kutlamalarını yapmaya çalışıyoruz. Yani uzun yıllardır beraber çalışma yürütmeye çalıştığımız, emek mücadelesini zaman zaman birlikte götürmeye çalışmış olduğumuz DİSK, TMMOB ve TTB ile birlikte aslında yapmış olduğumuz değerlendirmede de benzer de yaklaşımlarla karşılaştık ve 81 ilde 1 Mayıs'ı bu şekilde karşılama talebimizi ifade ettik. Tabii alt başlıklarımız var. Hem iş kolu düzeyinde hem kamusal ve özel sektör açısından farklı talepler var. Ama ortak herkesin derdi olan, biz biliyoruz ki demokrasi yoksa, barış ortamı yoksa, otoriter rejimler karşısında siz emek mücadelesinde küçük kazanımlar elde etmiş olsanız dahi, örneklerini bu ülkede çokça yaşadık. Bir gecede kazanımlarınızın tamamı ortadan kaldırılabiliyor. Biz neredeyse 9 yıl geçti, hala KHK ihraçları meselesini tartışıyoruz. Hala arkadaşlarımız işlerine geri dönebilmiş değiller, adalete ulaşabilmiş değiller. Dolayısıyla 1 Mayıs'a giderken adalet, barış, demokrasi ve emek diyoruz. Elbette hepimiz Taksim'i 1 Mayıs alanı olarak görüyoruz ve zaman zaman bu konuda daha iddialı bir eylem sürecinin içerisinde de bulunuyoruz. Zaman zaman bunu aşabilme gücünü de ortaya çıkarttık. Ama bugün biraz önce de ifade ettiğimiz gibi tartışmalarımızı hakikaten Taksim'i hiç dışarıda tutmadan yürüttük. Hem de çok ciddi anlamda bir talebimiz de vardı. Ama bir tarafıyla da bu oluşmuş olan örgütlülüğün, bu tepkinin bir araya gelememesi riski bizim açımızdan ciddi bir riskti. Bu örgütlenmiş olan tepkinin yan yana gelmesini çok önemsiyoruz. O yüzden bütün emekçileri, bütün emekçi halkları 1 Mayıs'ta Kadıköy Rıhtım'da yapacağımız mitinge davet ediyoruz. Biz şunu biliyoruz. Biraz önce de ifade ettik. Yani sendikalar üzerinde örgütlenebilen emekçi sayısı oransal olarak çok düşük bu ülkede. Dolayısıyla bu ülkedeki muhalif siyasi partilerin de diğer demokratik kitle örgütlerinin de tamamının tabanı, üyeleri zaten emekçilerden oluşuyor. Dolayısıyla emekçileri sadece biz sendikalar, konfederasyonlar temsil etmiyoruz. Bu ülkede emek, demokrasi ve barış güçlerinin tamamı emekçileri temsil etme özelliğine sahip ve hep birlikte yan yana olmayı talep ediyoruz.